Ülkemiz bulunduğu coğrafya itibariyle her zaman her yerde doğal afetlere maruz kalabilecek bir konumdadır. Bu yadsınamaz bir gerçektir. Ve doğal afetler bildiğiniz gibi öngörülemeyen, bilinemeyen zamanlarda cereyan edebilir. Doğal afetler jeolojik, deprem gibi, meteorolojik, sel gibi, insan kaynaklı ya da teknoloji sebebiyle oluşabilen hadiseler. Bunların varlığı kaçınılmaz. Ama yapacağımız hazırlıklarla bunların oluşturacağı yıkımı, sosyal hayattaki, ekonomik hayattaki öngörülen zararlarını en aza indirmek bizim görevimiz. Bu manada bütün kurum ve kuruluşların işbirliği halinde afetlere hazırlık sürecinde etkin çalışması ve hazırlık yapması çok önemli. Hazırlık dediğimiz şu çalıştay bile bir emeğin sonucu. Belli bir çalışmalar, gayretler, planlamalar, düşünceler olmasaydı bugün burada toplanmış olmayacaktık. O zaman bir depremde ya da sel taşkınında oluşabilecek hadiseleri de herkesin öngörüp hazırlığını yapması lazım. Bu hazırlığı kim yapacak? Bu hazırlığı önce bireyler yapacak. Bu hazırlığı haneler yapacak. Bu hazırlığı kurumlar yapacak. Sivil toplum örgütleri yapacak ve işbirliği halinde yapacak. Demin belirttiğimiz gibi bizim AFAD'larda, AFAD İl Müdürlüklerimiz daha çok koordinatör ve herkese verdiğimiz gruplar var. Biz bir afet anında diyelim ki iletişimi mutlaka sağlamamız lazım. Ulaşımı, trafiği, beslenmeyi, barınmayı, zarar tespitlerini kim yapacağını, her şeyin planlanması gerekiyor. Bunu da ancak önceden bilinçli çalışmalarla mümkün olmaktadır.
Sel, taşkın ve deprem gibi afetler sadece can ve mal kaybına neden olmakla kalmıyor, aynı zamanda şehrimizin sosyal dokusunu ve ekonomik yaşamını da tehdit ediyor. Her birimizin bildiği üzere afetler yaşamımızın kaçınılmaz bir gerçeği. Ancak ne yazık ki afetlerin ne zaman ve ne şekilde gerçekleşeceğini önceden bilemiyoruz. Bu nedenle afetlerin olası etkilerini en aza indirebilmek için, can ve mal kayıplarını önleyebilmek için hem bireysel olarak hem kurumsal olarak bu konuda çalışmak ve hazırlıklı olmak gerekiyor. İşte bu noktada bu tür çalıştayların önemi bir kez daha öne çıkıyor.
Edirne coğrafi konumu itibarıyla sel ve taşkınlar başta olmak üzere çeşitli doğal afetlere açık bir bölgedir. Tarihinden de bunu bilmekteyiz. Yaşadığımız örnekleri bulunmakta.
Marmara'nın 2000 yıllık deprem tarihi var bizim bildiğimiz, kayıtlı. Dolayısıyla ona baktığımız zaman Marmara coğrafyası, yani şu anda 11 ili sayabilirim. Büyük bir depremde etkilenecek tabii. Son yaşadığımız 6 Şubat 2023 depremi bölge depremiydi. 7.8, 7.5 büyüklüğünde depremler oldu. Marmara için de 7 ve daha büyük bir deprem beklentisi yıllardır konuşuluyor. Bu konuyla ilgili biz bilim insanları çalışmalar yapıyoruz. Böyle bir beklentimiz var. Tabii bunun tam olarak zamanı, tarihi, tam olarak yeri kesin belli değil ama böyle bir yüksek tehlike var. Dolayısıyla Marmara Denizi içerisinde, Kuzey Anadolu fayı üzerinde bir deprem olma durumunda bundan yalnız İstanbul değil, tüm Marmara'daki 11 il etkilenecek. Konuya böyle bakmak lazım. Yani biz genellikle İstanbul depremi olarak nitelendirdiğimiz konuşmalarda ya İstanbul'a özgü bir deprem gibi algılıyoruz ama topluma şunu aksettirmek isterim. Bu bir Marmara depremi olarak ele alınmalı. Yani İstanbul ne kadar etkilenmişse, etkilenecekse Tekirdağ'da etkilenecek, Kocaeli'de etkilenecek, Bursa'da etkilenecek, Yalova, Çanakkale, Balıkesir, bütün Marmara Denizi'nde kıyıları olan şehirler etkilenecek. Yani şu anda Marmara bölgesi 30 milyona yakın nüfusu barındırıyor. Bunun büyük kısmı İstanbul'da. Dolayısıyla bina sayısını bilmiyorum ama yani 30 milyonun yaşadığı bir coğrafyada bir bölgesel deprem çok ciddi sorunlara yol açacaktır. Çünkü Marmara bölgesinin gayri safi milli hasıladaki payı %50 civarındadır. Bu aynı zamanda ülke ekonomisi için de bir büyük sorun teşkil eder. Bir beka sorunu haline gelebilir. Afet risklerini azaltma sürecinde farkındalık çok önemli. Toplumun her kesiminin, her katmanının bu farkındalığı canlı tutması lazım. Tabii günlük yaşam sürecinde insanlar bazı şeyleri unutabiliyor. Ama gerek yerel yönetimler, gerek mülki amirlikler, gerekse üniversiteler, akademisyenler bulundukları bölgelerin afetle ilgili, yalnız deprem değil, işte sel, taşkın, tsunami, iklim değişikliği, bir de insan kaynaklı tehlikeler var tabii. Bu tehlikelerin afete dönüşmemesi konusunda halka hazırlık, önlem konusunda, farkındalık yaratma konusunda bilgi vermesi, Çeşitli düzenlemeler yapılması, bir farkındalığın canlı tutulması çok önemli. Bu yani eğitimin çeşitli dallarında da bunlar, örneğin ilkokuldan başlamak üzere her eğitim katmanında bu farkındalığın sürekli tesis edilmesi gerekiyor. Çünkü toplum afet risklerinin azaltılması konusunda toplumun katılımı, toplum temelli bir afet riski çalışması yapıldığı zaman daha iyi sonuçlar alınır.